Arkadaşlar şurada bir tane dizel Şahin var. 94 model. Audi motorluymuş. 94 turbo dizel diyor arkadaşlar. Sahibi de sağ olsun anahtarı verdi bize. Önce arabayı bir inceleyeyim ben. Dizel Şahin diyor. Bakın çalıştıracağım marşına da. Selamünaleyküm. Marşına da basacağım bunun. Önce kaputu bir açayım, motora bir bakayım. Audi motoru takılmış herhalde. Mehmet abi çek hele. He, şey bu. Audi motoru.
Aynen. Bu 88 89'larda çok meşhurdu bu.
Audi 80 motoru.
Çok meşhurdu bu.
Çok harbiden meşhurdu bu.
Ticari taksiciler hep bunlardan
Orijinal dizel Şahin var arkadaşlar. Ben ondan sandım ama şey değil. Dur marşına basacağım şimdi. Şimdi abi ne dedi sahibi? Anahtarı tak dedi. Şöyle bir çevir. Bassak mı ki şimdi?
Gel sesi değil.
<laughs> Dizel Şahin arkadaşlar. <laughs> Bak. Pazarda ben ilk defa görüyorum dizel Şahin. Bakın Audi 80 motoru takmış ama tıkır tıkır da çalışıyor Şahin'in motoru. Bakın beyler. Şıkır şıkır çalışıyor. Gördünüz mü? Bunların bir de orijinal Şahinlerin orijinal dizelleri var. Ben onlardan sandım arkadaşlar. Bunun da değilmiş. Audi 80 motoru takılmış. Sahibine bir sorayım. Muayenesi falan var mı? Motoru da kapatayım ben. Şimdi şöyle. Hah. Tık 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 diye çalıştı yemin ederim. Mehmet abi kapatma bir Mehmet abi. Şunu şöyle yapalım. Arabanın şeyini alalım. Anahtarını. Nasıl takmışlar abi motoru ona bakacağım. Şöyle diklemesine takmış abi.
Hı?
Diklemesine takmış motoru, buraya nasıl sığdırmış ona bakıyorum da bu Tofaş'ın demek ki havuzuna şey sığıyor. Audi 80'in motoru sığıyor. He.
Ben ilk defa gördüm. Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar fiyat olarak? 94 Şahin, numarası burada yazıyor. 130 bin lira turbo dizel. Hem de turbo dizel. Acaba muayenede falan sıkıntı var mı?
Sıkıntı olmaz bunda, işliyorlar.
Dur sahibiyle bir konuşayım ya. Şunu var ya, zevk için bile alınır bu araba da. Yani zevk, böyle zevkine ben arkadaşlar bu arabaya zevkine bineceğim, şeyine bineceğim derseniz. Dur sahibiyle bir konuşayım 2 dakika ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ustam, bunun muayenede sıkıntı var mı?
Yo, ateşli bu araba.
Motorda. Neyli?
İşli. Ateş.
İçli.
Aynen, motor işli, dizel olarak işli.
Dizel olarak içli. Siz mi yaptırdınız bu motoru? Ne güzel yapmış ya.
Bu anahtar.
Ya benim arabanın anahtarı hediye ettim işte sana.
Allah razı olsun.
<laughs> Benim arabanın anahtarı da hediye ettik sana. Arkadaşlar ben pazara o kadar zamandır geliyorum. İlk defa dizel. Ben bunun bir de orijinal sandım ben bunu.
Yok, orijinal.
Orijinal dizel Şahin de var.
Bunlar eskiden Isuzu motorlu vardı aynen taksileri.
88'de mi 89'da mı ne ticariler için çıkmış. Sonra motor ömrü kısa diye şey yapmıyor diye onu kaldırmışlar projeden de. Bu da Audi 80 motorunu almışlar koymuşlar buraya.
Aynen öyle.
Çok güzel yapmış ama.
Isuzu'dan dolayı herhalde sıkıntı çekeriz diye buna dönmüşler.
Evet, sonra Audi.
Ha bu şey fabrika çıkışı da dizelmiş.
Tabi.
Audi tabi.
Muhtemelen aynen.
Audi motorunu koymuşlar buna.
Audi motorlu.
Yoksa benzinliden dizele geçirmek
Benzinden dizel.
Zor projeler falan çok para.
zor. Proje uğraşmaz yani.
Aynen.
Bu fabrika çıkışı orijinal şeydir arkadaşlar. Dizel Şahin'dir. Audi 80 dizelini koymuşlardır diye tahmin ediyorum bunu.
Parça ulaşılabilirliği daha kolay diye buna.
Olabilir. Çünkü o Şahin'in parçaları yok.
Aynen.
Evet arkadaşlar, araba bu işte, dizel Şahin. İlk defa görüyorum ben de.